Ya Aykut bak, senden ayrıldım diye niye herkese yaşadığımız her şeyi anlatıyorsun? Niye benim adımı kötüye çıkartmaya çalışıyorsun?
Ben kimseye bir şey anlatmadım.
Beyler, Hazal'la yaşadığımız her şeyi bunlara yazdım. Sen kuzeye, sen batıya, sen de doğuya git. Anlatın. Köy köy, kasaba kasaba, gencinden yaşlısına herkese anlatın. Ne boklar yediğimizi anlatın. Ya yalan söyleme, herkese anlat.
Ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu yani.
Merhaba ya, kitabınızı okudum. Benim için imzalar mısınız?
Ha tabii hemen.
Ya günümüz kaltakizmini o kadar güzel işlemişsiniz ki. Aa, kitapta bahsedilen şerefsiz karı. Değil mi? Fotoğraf çekebilir miyiz? Ne olur? Kitap yazmışsınız. Şerefsiz, hala bana dön diyorsun.
Buyurun.
Ne diyorsun saçma?
Yani ben sadece bana geri dönmeni istiyorum. Hepsi bu. Efendim yayına son üç saniye. Değerli yurttaşlar, eski kız arkadaşım Hazal tam yedi kez kürtaj yaptırdı.
Lan ne zaman oldu öyle bir şey? Uydurma saçma sapan.
Dönmüyor mu bana?
Ne dönmesi lan? Dönülür mü bu saatten sonra? Seviye mi bıraktın?
Kürtaja para yetiştiremeyince sonuncuyu ben kendim kokteyl pipetiyle yaptım.